Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, e, koruma güç kalkanı ve e, su geçirme neler yapacağız arkadaşlar. Bunun için birazcık küçük kase, e, su ve tarçın arkadaşlar. İlk önce tarçını biraz döküyoruz. Şimdi arkadaşlar elimizi batıracağız böyle. Bakalım. Oha! Yan çek. Bakın. Arkadaşlar koruma kalkanı gibi gözüküyor. Çıkardığımızda böyle koruma kalkanı gibi oluyor arkadaşlar. Birazcık yapınca böyle sanki çamur ol- olmuş gibi ve arkadaşlar hiç su geçirmiyor elleriniz. Böyle bir çok şaşırtıcı bir tane hile bu arkadaşlar. Bakın. Bak göster. Bakın. Böyle de şey yine su geçirmiyor böyle yapınca. Evet, bu böyle minicik şaşırtan bir hilemizdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok değişik.